Sifon kahve demleme için ihtiyacımız olan ekipmanlar: sifon kahve demleme seti, bez filtre veya kağıt filtre, doksan doksan beş derece arasında ısıtılmış su, hassas tartı, zamanlayıcı, orta derecede öğütülmüş kahve ve ısı kaynağı. Genelde ispirto tercih ediliyor. Bunun için öncelikle yapmamız gereken ilk adım sifon kahve demleme setinin alt bölümünde bulunan hazneyi sıcak veya soğuk, tercihen sıcak olabilir, su ile beş yüz mililitre dolduruyoruz. Biz burada otuz gram kahve kullanacağız. bir bölü on beş oranında kahve kullanabilirsiniz. İkinci adım olarak filtremizi üst hazne, kahvenin kullanılacağı hazneye yerleştiriyoruz. Altta bulunan çentiği şu bölüme monte ediyoruz ve alt bölüme oturtuyoruz. Sonrasında alt bölümde bulunan ısı kaynağını ateşliyoruz. Alt bölümde bulunan su ısınarak yukarıdaki bölüme doğru demlenecek ve sonrasında kullanmak istediğimiz kahvemizi bu bölüme yerleştireceğiz. Suyun ısınması için bekliyoruz. Suyumuzun tamamı yukarı çıktıktan sonra kahvemizi ekliyoruz. Sonrasında karıştırıyoruz. iki dakika kadar yukarıda demlemesini bekliyoruz. Demleme esnasında bir iki kere karıştırmaya devam ediyoruz. Kahvenin tortu olarak yukarıda kalmasını istemiyoruz. Demleme süresi bittikten sonra ısı kaynağını kapatıyoruz. Bununla beraber yukarıdaki kahve alttaki basınç kaybından dolayı aşağıya filtrelenmeye başlıyor. Orta bölümdeki filtre sayesinde yukarıda kalan tortuların hiçbiri aşağıya dökülmüyor. Çok temiz bir kahve elde edeceğiz. Demlemenin sonunda alt bölümde oluşacak fokurtudan dolayı kahvemizi doğru bir şekilde demlediğimizden emin olabiliriz. Şu anda olduğu gibi. Sonrasında üst bölümdeki olan hazneyi çıkarıyoruz ve kahvemiz servise hazır.